Allah size zeval vermesin.
Amin amin.
Yanlışı eleştirmek, doğruyu da takdir etmek bizim asli görevlerimizden biri. Ayışığı Derneği ihtiyaç sahibi insanlara yaptığı yardımlarla büyük takdir topluyor. Ayışığı Derneği her ay düzenli olarak yaptığı yardımlara devam ediyor. Ayışığı Derneği, derneğe kayıtlı olan mağdur vatandaşların aylık yakıt ve gıda ihtiyaçlarını karşılıyor.
Var mı kömürün teyze? Kömür getirdik.
Biraz verin var. Var ama biraz birkaç torba.
Tamam teyze, getirelim biraz inşallah. Tamam.
Birkaç torba var ama.
Birkaç torba indirelim biz sana. Bittiği zaman tekrar inşallah ilave ederiz.
İnşallah.
Tamam teyze.
Ay Işığı'ndan destek alan ihtiyaç sahibi vatandaşlar yapılan yardımlara işte böyle cevap veriyor.
Sağ olun oğlum. Size Allah zeval vermesin. Çoluğunuza, çocuğunuza, annenize, babanıza. Ta ne diyeyim? Allah sizden çok razı olsun. Allah büyüktür işte.
Ayışığı Derneği Müdürü Hasan Büyük yardımları bizzat kendi elleriyle yapıyor.
Çok zahmet oluyor size oğlum.
Estağfurullah teyze. Bu bitince yine getiririz inşallah.
Olur olur. Bir zamanda gene unutmazsın sen onu çocuğum.
Tamam. Yok, unutmayız unutmayız.
Teşekkür ederim yavrum. Sağ olun.
Tamam teyzeciğim.
Allah razı olsun.
Sizden de.
İnsanlara yardımcı olmak için çalıştıklarını belirten Büyük, bu yöndeki faaliyetlerimizi aksatmadan sürdürüyoruz, sürdürmeye de devam edeceğiz dedi.
Gördüğünüz gibi burada iki tane teyzemize şu anda kömür verdik. Malum kış şartları. Havalar soğuk, çok soğuk. İhtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını gıda olsun, kömür olsun, farklı şekildeki ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz.
Allah razı olsun. Allah bunlara da çok versin.
Derneğimizin faaliyetleri devam ediyor. Elimizden geldiğince ihtiyaç sahiplerinin hizmetine koşmaya devam ediyoruz. İnşallah devam edecek.
Sağ olun. Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın hadi.